Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kardeş Takımı filmini yorumlayacağız. Ve inceleyeceğiz biraz da. Kardeş Takımı filmi bu arada arkadaşlar 19 Ocak'ta çıktı. Biz daha çıktığı ilk gün gittik, direkt izledik o filmi ya. Çok iyiydi. Film şu şekilde arkadaşlar. Filmde bir aile var. Bu ailede 4 tane çocuk var. Anne ve babaları bu çocukları kandırıyorlar işleriyle ilgili. Sonra bir gün iş gezimiz var diyorlar ve gidiyorlar. Sonra çocuklar evde yalnızken böyle takılıyorlar. Onu yapıyorlar, bunu yapıyorlar. <clears throat> Sonra bir anda birileri bunların evini basıyor. Yani gerçekten basıyorlar. Sonra bu çocuklar bir oda buluyorlar böyle. Odadan içeri giriyorlar. Odada böyle garip bir şey var. Taos 4000 diye dünyanın en akıllı bilgisayarı kendisi. Sonra arkadaşlar işte onunla ilgili maceralara atılıyorlar. Onunla tanışıp onunla ilgili maceralara atılıyorlar. Sonra bu anne ve babalarının ajan olduğunu öğreniyorlar. Onların kaçırıldığını anlıyorlar. Ve sonra da onları kurtarmaya çalışıyorlar. Tabii bunları kurtarmak için öncelikle bazı eşyalara ihtiyaçları falan oluyor. Bir yerlere gidiyorlar. Bu arada filmde çok fazla şey var. Ünlü oyuncu. Mesela çok fazla YouTuber var ama YouTuber'ları söyleyeyim. Mesela Ecrinsuçoban var. Noluyoya'daki çift oynuyor. Bir de Tozkoparan İskender'in İskender'i <laughs> oynuyor arkadaşlar. Bu yüzden izleneceğini düşünüyorum. Hatta ikincisiyle ilgili bize de bilgiler verdiler zaten filmde. Siz de istiyorsanız gidip izleyebilirsiniz. Bence çok güzel bir filmdi. Yani ikincisini heyecanla bekliyorum. Ben bayağı güzel olduğunu düşünüyorum. Ama siz de tabii bana yorumlarınızı Instagram'dan falan nereden istiyorsanız yazabilirsiniz. YouTube'da sanırım yorumlar kapalı, yazamazsınız oradan. Yani böyle arkadaşlar film. Bence güzel bir video oldu. 2 dakikalık olsa da. Neyse arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri yeniden çok seviyorum. Hoşçakalın.